Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Size çekilişte bu hesabı vereceğim. 13 karakteri var. Kupa kasmaya çalışıyorum. Hemen bir maç atalım. Bu videoya 50 like gelirse kuzenime kışkırtma geliyor.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler: 1.
Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi.
Kanalıma abone olmak, 2. Videolarıma like atmak.
Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsan derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana.
Böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız bu videoya tamı tamına 50 like atın.
Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş.
Sizler için bu kadar uğraşıyorum.
Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla, beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla.
Yani montaj falan, arka plan müzik.
Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem.
Kanalımız gittikçe büyüyor. Ellerinize sağlık.
Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Birinci oldum.
Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla.
Arkadaşlar bu benim ilk oyun videomdu. Yani böyle oldu. Böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız 50 like atın. Yani her gün atmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. Bay bay.